Pasliga'da 3. sezon gecenin birinci maçında bir tarafta Kaptanlar FK, diğer tarafta ise FC Yaşam Kent vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. Güzel bir galibiyet aldınız. Son dakikalarda da maçı koparmasını bildiniz. Neler söylersin maç hakkında Hasan abi?
Öncelikle karşı takımı da rakibimizi tebrik ederim. Güzel bir maç oldu. Bizim eksiklerimize rağmen iyi bir top oynadık. Dediğim gibi hastalarımız, sakatlarımız çok. <laughs> Düzelmeye devam ediyoruz. 4'te 4 bir galibiyet serisi yakaladık. İnşallah pazar günü de 4. sezonu ilk maçımız Bağlıbağ United'la kardeş takımımızla. Onları da yenip sezona iyi başlamak istiyoruz. Güzel takımımız gerçekten, dediğim gibi daha da iyi olacağız. Takviyelerimiz devam ediyor. Bu sezon daha güzel işler yapacağımıza inanıyorum takım olarak. Hepinize iyi akşamlar.
Size Kaptanlar FK ve FC Yaşam Kent'e Centilmen Ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.